Arkadaşlar selamlar. Bugün Minecraft'ta işinize yarayacağını düşündüğüm bazı bilgileri derledim. Videoya geçmeden abone olursanız çok sevinirim. Ayrıca kaç tanesini biliyorsunuz? Hepsini biliyor musunuz? Bunları da yorumlarda belirtebilirsiniz. Videoya geçelim. Yosunları kullanarak taşı toprağa çevirmek mümkün. Bu şekilde bir jeneratöre bir sistem yapıyoruz. Sonra burada gördüğünüz gibi burada e, kemik tozu var. Taşları yosuna çeviriyoruz. Sonra ladin aracılığıyla yosunu da toprağa çeviriyoruz ve taşı toprağa çevirmiş olduk. Güzel, faydalı bir sistem. Toprak kazmak istemiyorsanız kullanılabilir. Eğer aksolot arıyorsanız ve bir e, lush cave bulamadıysanız açelya ağacı aramanız lazım. Açelya ağacının dibinden bu şekilde aşağıya doğru kazdığımız zaman burası bize bir lush cave'e çıkartacak. İşte parlayan meyveler, aksolot, belki kil, aradığınız ne varsa oradan bulabilirsiniz. Bu şekilde. Aksolot var mı? Mesela hmm, neyse bana denk gelmedi ama umarım size denk gelir. Bir üçlü mızrağa sadakat üç bastıktan sonra eğer envanterimizi doldurursak, envanterde yer olmadığı için üçlü mızrak geri döndüğü zaman bizim etrafımıza aynı bir e, uydu gibi, bir drone gibi dönmeye başlayacak. beş dakika sonra yok oluyor mu emin değilim, denemedim ama yok olmuyor olabilir. Yok oluyor da olabilir. Yani bunu önce bir boş bir oyun dünyasında denemek lazım. Gayet güzel. <laughs> Eğer F üç menüsünü açıp buradaki koordinatları kullanmak istemiyorsanız manyetit kullanabilirsiniz. Bir manyetit koyduktan sonra bir pusulayla sağ tıkladığımız zaman pusula manyetit pusulası oluyor. Ve bu manyetiti nereye koyduysak onu gösteriyor. Yalnız bu koyduğumuz manyetitin yerini gösteriyor. Burada bir tane daha var mesela. Bunu göstermiyor. Bunu da böyle yapalım. Gördüğünüz gibi. Yani farklı farklı noktalarda kullanılabilir ama tabi netherite istediği için bir tane eve koymak yeterli olur. Öbür türlü çok fazla netherite külçemizi boşa harcarız. Ama eğer bolca netheritiniz varsa Kullanılabilir bir yöntem. Eğer ki F üç menüsünden buradaki koordinatları kullanmak istemiyorsanız. Bir diğer bilgimiz damla yaprağı üzerinde olacak. Damla yaprağına elektrik verebiliyoruz. Ve elektrik verdiğimiz zaman buradaki gibi kapanmıyor. Bu şekilde ben şey koydum, gün ışığı e, sensörü koydum. Herhangi bir sinyal alabileceği bir şey olabilir. Önce şunu göstereyim. Mesela bu artık sinyal verdim ona. Kapanmıyor. Burada da bir tanesi geceyi, bir tanesi gündüzü gösteriyor. Mesela bu kapanmayacak. Ama bu kapanacak. Burada örnek olması için gün ışığı sensörünü koydum ki bir çeşit tuzak yapılabilir zombiler için. Yani burayı gündüze ayarlarsınız. Gündüz rahatça üstünden geçerken gece zombiler bunun üstünden geçerken aşağıya düşebilirler mesela. Kullanılabilir bir fikir. Geliştirmek tabi size kalmış. Lav kovası güzel bir yakıt ama her zaman bir lav çukuru bulmak kolay olmayabilir, özellikle dünyadayken. Bunun için kullanabileceğimiz bir yöntem var. Böyle bir sivri taş kullanarak, sivri damla taşı kullanarak ve kazan kullanarak lavı çoğaltabiliriz. Gördüğünüz gibi. Burada bir tane denemek için koydum. Tabi biraz uzun bir süreç. Game Rule Random Tick Speed üç bine alacağım ve biraz daha hızlı dolmasını sağlayacağım göstermek için. Bu şekilde gördüğünüz gibi hızlıca damlıyor ve artık bir lav üretmiş olduk orada. Şimdi bunu alalım. Bir dakika. Kreatif modda olduğum için bu şekilde gördüğünüz gibi bir lav farmı yapabiliriz. Bunlara piston ekleyip farklı farklı sistemler de denenebilir. Ama bu şekilde ihtiyacınız olduğu zaman ocaklarınızda bol bol lav kullanabilirsiniz. Su dolu yaprak blokları birkaç güzel özelliğe sahip. Bunlardan bir tanesi, bunları kullanarak bir cobblestone jeneratörü, kırık taş jeneratörü yapabiliyoruz. Bu şekilde gördüğünüz gibi. Bir diğer güzel özellik, bunlar bu şekilde gördüğünüz gibi kırılmıyorlar T N T patlamasından. Yani bunların üzerine bir ee, T N T çoğaltıcı yapıp bir cobblestone farmı yapabilirsiniz ki benim zaten bir tane bununla ilgili videom var. Bu şekilde gayet kullanışlı bloklar olduğunu söyleyebilirim. Tozlaşmış kar kullanarak iskeletleri serseriye çevirebiliyoruz. Yani bunu nerede kullanabiliriz diye düşündüm. Kullanılabilecek bir alan var mı diye düşündüm. Belki şu okları istiyorsanız yavaşlık oku, bunu almak için kullanılabilir. Çok önemli bir bilgi değil. Ama e, şurada kullanılabilir. Gelişimlerde bütün canavarları öldürme gelişiminde eğer bir serseri bulamadıysanız bir tane tozlaşmış karla bir iskeleti çevirip bu gelişimi başarabilirsiniz. Yüzlerine bakmak endermenleri sinirlendirir. Ama yüzlerine bakmaya devam ederseniz size saldırmayacaklar. Bu şekilde sonsuza kadar bekleyebilirsiniz. Bakalım şimdi dönüp saldıracak mı, kendisi ışınlandı. Evet. Bu şekilde bakmaya devam ederseniz Enderman kaçıp gitti. Yok, gitmedi. Geri döndü. Bir tane suya atlamanız lazım şimdi de. Bu videoda son olarak da su altında nefes almada kullanabileceğimiz bazı yöntemler göstereceğim. En bilindiği burada kapı kullanmak. Bu şekilde gördüğünüz gibi kapı kullanarak kendimize bir nefes alabileceğimiz bir alan oluşturabiliyoruz. <laughs> Bir diğeri çit kapısı da tek blokluk bir nefes alabileceğimiz alan oluşturuyor bizim için. Bunlardan bir diğeri de şeker kamışı kullanabiliyoruz. Da şöyle tam suyun içinde olması için böyle yerleştireceğim. Şöyle de survival'a geçelim. Burada gördüğünüz gibi nefes alabileceğim bir alanım var. Evet, birkaç tane faydalı olabileceğini düşündüğüm bilgiyi paylaşmak istedim. <laughs> Sonraki videolarda görüşürüz. Bay bay.